Nereden gelir, nereye gider? Gidemiyor. Ben geliyorum. Eni. Eni o adam geri dönecek Eni. Bak döndü. Yapma be. Nereye kaçacak? Hangisi? Vur. Tamam, süpersin Taret be. Selam arkadaşlar. Ben ogün bugün heimerdinger göre orman oynuyorum. Şimdi hiç hasar yemedik maviden taretler sayesinde. Saldır oğlum, birazcık az vuruyor ama şu anlık. Karşı ormancımız da Kayn. Şöyle yukarı çekeyim. Eyvah, ilk kanı toptan verdik. Şimdi ben bunu hızlıca aldım. Geliyorum oraya. Yani Q yok. Bir tane var. Işınlan var. Sıçrası var. Bir dakika dönüyor orada. Bir tane potumu içeyim ben garanti. Adam burada abi. Ey ananı satayım, ananı satayım. Şşş, gitmek yok ya. Aman Allah'ım. Kayn bota gitmiş ve ölmüş. Shaco var. Eyvah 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 eyvah. Shaco onu kesebilir misin abi? Ben gelirsem Yuumi'ye iki kill demek. Aha. Artık bire düştü killlerimiz. Shaco'nun kuti var. Shaco'nun kutiye Allah. Git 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 git. Merak etme, merak etme. Of, çok iyisin Taret. Şimdi kurbağamı aldım. Buradan LeBlanc'a gidiyorum. Öldü mü lan? Öldü, tamam. Hmm, altı level oldu eleman. Bunun canı yok. Bu ne demek oluyor? Öleceksin gibi hissediyorum. Hop döndün geri. Koydum çocuğu, tamam, güle güle. Yani yüzde doksan dönecekti zaten, kule vuruyordu. Ama doğru yer doğru zaman. Hemen burayı itelim. Yoksa biz kasılamayacağız. Aha, bunları alalım. Şimdi ilk item ne olacak beyler? Bu çünkü yeteneklerle hasar vermek falan filan ilave vuruyor. Siz kapışın orada, ben bunu alıyorum. Hemen çıkış yapılıyor. Durum ne? Geberdin. Tamam. Yakma üstüne oynayacağım bu karakteri şu an. Gavat'ın çocuğu. Senin benimle sorunun ne? Ne alakası var? Ne alakası var benim aim jungle almamla? Sana yardıma mı gelmedim? Adam yukarıda yampiri kesiyor. Aha bak, adam yampiri alıyor. Anasını satayım, yampiri aldı adamı. E-sporcular Heim'i almıyor. E-sporcular Yasuo da almıyor. Gavat ona bakarsan bu ultisini kullandı mı? Hop bir de ben koyayım. Bak bu kadar abi. Gel ulan. Gel ulan, sen de gel ulan. Yaparız bir şeyler taretlerle inşallah. Bu gitti, bu beni istiyor la. E skillim gelirse ölürsün bu arada. Zaten ölüyordun da. Hafife almayın oğlum taretlerimi. Gel kuçu kuçu. Ne oldu lan? Ha? Ağzına tıktın mı? <laughs> Çok kısa böldüm arkadaşlar. Sana özel mağaza gelmiş. En çok oynadığınız karakterlerin kostümleri çıkıyor burada indirimli bir şekilde. Oo. Ve daha da indirimli şekilde hesap nokta com nokta tr'den ucuz R P'lerinizi alabilirsiniz. Oyun içinden daha ucuz ve tüm sitelerden daha ucuz. Tüm linkler açıklama yorumda. Oradan kayıt olmayı unutmayın. Ve sağ üstten ücretsiz bir şekilde tüm çekilişlere de katılabilirsiniz. Benim çekilişim de tam ortada. Aşağıda benim referans linkim var. Öptüm, devam edelim. İyi alışverişler. Şimdi altı oluyoruz inşallah. Bot yardım istiyorsunuz da nasıl bir yer, geleyim uçayım mı oraya ben? İstiyorlar ki ormancılar her yere gitsin anasını satayım. Orman dönmeyek. Aha altı oldum. Şöyle yanaşıyorum bota.
Hadi bakayım, manan yok. Onun da manası yok. İşin güzel tarafı arkadan geldim. Beni gören neden olmadım ama. Bunu nasıl keseriz? Şimdi beni görmüş olabilirler. Ama eşkındalar. Bakmadım niye? Bakmadım niye? Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hop koyun taretlerim. Alırsınız. Buna da kızlar. Vurun da alan düzgün çek şunu be. Ben W bekleyeceğim. Tamam öldü zaten. Tamam ulti cepte. Ben şimdi ormana gideyim tekrar. Hatta döneyim ha. Alayım da döneyim. Keşke E atınca bizim taretler bunlar da yüklü vursa da vurmuyor. O yüzden biraz yavaş alıyoruz. Şimdi itemi bitirdim. Sonra direkt ikinci yakma itemine gidiyorum. Şu ayakkabı çıksın aradan, sen dur. Gel buraya. Aha mis gibi oldu. Kızlar size gelen giden var. Ölmezsiniz. Okey okey. Eyvah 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 eyvah. Zorla öldürdü kendini la. Vallahi billahi. Ben de geliyorum. Ne yazıyor? Babanıza gelsin kankası. Nasıl kestiniz lan onu? O nasıl öldü abi? Biri bana açıklasın. Biri bana dur desin. Üf, kaçıyorlar. Kaçamazsın. Kaçtı oğlum. Ananı satayım. Ka- ne oldu lan? Kaçamamış oğlum adam. Buraya koyduk bunu. Buraya E'yi attık. Baba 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 kaçışa bak adamın kaçışa bak, kafayı yersin. Keşke şey yapsaydım. Ne haber? <laughs> Ne haber yeğenim? What? Oğlum ne oluyor? Oğlum ne oluyor? Hız var mı? Bir şey var mı? W atacağım ona. Silici. Really? Şuraya taret koyamıyoruz mu ya? Allah'ım adam kaçıyor. Oğlum bu adam kaçacak mı cidden? E attım kafasına. Bir de W attım. Ölmüyor, ölmüyor. Şaka gibi son anda öldü. Vallahi helal olsun. Çok şey oldum ya. Taret bana vuruyor, kule bana vuruyor. E attım, W attım. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, aldınız aldınız. Oğlum LeBlanc'ı döndü sandım lan. Çok fena bir şey yaşadım az önce. İlk defa böyle oldu oynanırken. Dumur uğramak derler ya. Bir tane plate alayım da öyle gideyim. İyi geldi. Bak şimdi. Fiora öldü tam bana sallayacak derken gerek kalmadı, yazdı zaten. Oğlum sen mal mısın? Her öldüğünde bana yazıyorsun. Bir tek sen mi varsın sana gelen? Ben ejder almıyorum. Benim prensibimde yok o ejder. Gene mi öleceksin lan sen? Gene mi öleceksin lan? Yo, ölecek gibi değil bu sefer. Ölecek gibi. Çalayım onu da. Onu çalayım da akıllan. <laughs> Güzel. Güzel. İstemeden çaldık. Lan kes. Çok konuşma. Oğlum ben mi aldım? Taretim aldı. Kocaman taretim aldı. Sen bilmiyorsun. Konuşuyorsun. Ben bununla daha çok muhatap olmak istemiyorum. Aha, kayın içine girdi. Şimdi birazdan söverler bize.
Kayn nasıl içine girer diye. To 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 to. Tararım. Hop, ben de ben de rahat olun oğlum, her şey hesaplı. Bu burada kaldı minyon. Kıyamam çana. Çana kıyamam. Ablukaya aldım oğlum burayı. Rahatta kalsanıza ya. Jeymer iyi kastırdım. Allah razı olsun birader. Yani sen de olmasan ne yapacaktım? Bana mı diyor? Bir işe yaramıyor diyor. Aha burada döndük. Yumuşaka'ya öldü. Bunlar kapışıyor burada. Ben dönüp şu itemi bitireyim. Şimdi bunu da aldık. Sonraki item bunlar olacak. Şako. Şako bir sus şako. Ne diyorsun? Adam sövmedik bir şey bırakmadı. Ben bir karşı orman yapayım. Bakayım buradan. Yani gelmiyor da buradan geliyor. Arkadaşlar. Arkadaşlar topta ne oluyor? Bir o çalıya girdi, bir o çalıya girdi. Yanlış görmediysem. Hop güm. Vur oğlum. Adamsın. Buna ne yaptık biz? Ne yaptık? <laughs> Eline sağlık diyor. <laughs> Abi, abi ben de gelem abi. Abi, abi geliyordu, niye döndün ya? Bunda da var. Oğlum N F falan manyak mısınız lan? Oha tiplere bak. Ulti atmam ki buna. Eni çıkıyor karşısına. Abi adam nereye gitti? Adam nereye gitti? Bir E atabilir miyim? Minyon taretim var orada. Tamam okeydir. Oğlum siz manyak mısınız? üç F F ne ya? Evet arkadaşlar zor koşullarda oynuyoruz şu an. Aha. Kan yakalanmış. Beni görüyorlar mı? Yok. Şunu alalım. Kay. Neredesin? Neredesin? Buraya sanki Caitlyn gelecek gibi ama hadi bakalım. Gelmiyor. Caitlyn gelmezse başka bir şey gelir. Onu ben nasıl kaçırdım? Allah da benim belamı versin. Beraber öldük. İlk ölüşüm böyle olmamalıydı ya. W'nun yarısı tutmadı. Neyse bunu bitirdik, bunu bitirdik. Şimdi topumuz gidiyor. Bu adam devam ediyor. Şuraya tareti koysak, şuna E atsak, W atsak, taret vursa bu kadar basit. Heimerdinger ne yazacaksın gene bana? Heh, heh. Kudur, kur, kurduğun taretlerini he, he. Kanjung Heime yenildi diyor. Sırf K S. Oo, ben yalan. Yalan. Vallahi yemin et geliyorum ulan. Hop taretim maretim yok ama A F K okey. Aha ölüyoruz. Aha ölüyoruz. A F K diye ölüyoruz. Kafayı yersin. Gittik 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 gittik. Nereye kaçacağım? Nereye kaçabilirim? Öldüm. Allah'ım Allah'ım bu oyunun o her saniyesi önemli. Olmadı bu af kolay. Bu adam tekrar yarıyor. İşin kötü tarafı bu sefer gidersem buradan yakalayamayacağım ben. Ne? Şşş, o kadar değil lan. O kadar değil oğlum la. Abartma sen de be.
Bakalım bu oyun nereye gidecek, çok merak ediyorum. Hele tipe bak şunun. Hele şunun tipe bak. Hele şunun tipe bak. Geri zekalı. Beyni yok beyni. Yani çok güzel düzenek kurmuşsun ama oraya. Vallahi. Dayı aşağıdaki olaya hemen katılıyorum. Merak etmeyin. Gel lan. Gel lan gel. Tak içine. Of ne? bin seksen gold mu aldım ben bu adamdan? Vay anam vay. Aha LeBlanc yukarıda. Sen orayı hallet. Bir dakika. Nereden gelir o adam? Nereden gelir, nereye gider? Gidemiyor. Ben geliyorum. En iyi. En iyi o adam geri dönecek en iyi. Bak döndü. Yapma be. Nereye kaçacak? Hangisi? Vur. Tamam. Süpersin Taret be. Vallahi billahi. İkisine birden çalıştık. Aha. Gir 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 gir. Full yakma oğlum o taretler. Aklını alır senin. Bir tane koyayım. Bir E tutturursam öldün. Bir E tutturursam öldün. Çekilin. Çekilin. Ölmedik. Ölmedik. Ölme, öldüremez ki beni. Bak burada durayım, öldüremez beni. Bak vallahi. Cümlem bitsin, dur. Gel. Bak onu oradan hop. Ananı satayım. Ölür ki. Yese ölür. Taretlerimi kesti. Hayır. İçime girecek. Giremezsin. Yasak dayı. Ah. Bir taret daha. Bir de E. Hadi güle güle bebeğim. Ölüyorduk. Vallahi. Aha. Ah be. Abi çok istiyorum be. Sol yap. Sağ yap. Sol yap. Sağ yap. Gel oğlum. Gel. Gel kuşum. Nereden geleceksin? Gelmiyormuşsun. Burada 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 burada. Keşiş. Nereye bakıyorsun? Vur. Vur. Aman anam kafama yiyorum. Kafama. Hayır. Nice. Taret öldür onu. Taret ne olur bende kal sokayım. Lan kaç kişisiniz lan siz? Yeter olan. Yeter olan. Yeter olan. Hanginizden kaçayım ben? Uf. Tamam, derin bir nefes alıp dönüyoruz şu an. Evet, buraya kadar izleyen arkadaşlar videoyu beğenirlerse çok sevinirim. Beyler harbi on numarayız. Ben bunu bitirdim. Bundan sonra ya bunu alacağım ya da Zhonya alacağım duruma göre. Şimdi yakmalar mükemmel. Kritik eşyamız da var artık. Bir tane taretle yok ediyoruz bunları. Oyun başı çok zorlanıyorduk oysa ki. on altı olduk. Aa, Xayah aşağıda bebeğim dur. Dur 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 dur. Geldim. Geldim. Ölme Xayah. Ultim var. Buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Süpersin, süpersin. Biçtim onu ben, biçtim. Vur taret, hiç ellemiyorum bunu. Sen nereye yoğunlaşıyorsun acaba? Ne oğlum, gelmişken şunu alayım lan. Vallahi zaten öldü anasını satayım. Gel gel buradaki tarete gel. Gel bakayım artist. Artist. Gel gel buraya, öldüremiyor lan tareti. Taret baga mı girdi? Ha, çok az vuruyor. Buna da gel.
Vur, vur adamım. Vur aslanım. Tamam, ben içerideyim. Evet. Atakan'ı da almış bulunmaktayız. Bu karakter solo baron oluyor beyler. Aa, onu yapayım ben size. Aynı böyle Atakan'a kestiği gibi baronu kesebiliyor. Çok garip bir şekilde. Şimdi taretlerimi harcamıyorum. üç taret yapıp barona gideceğim. Şöyle bakalım. Deniyorum ya. Bilmiyorum. Alabiliriz inşallah. Size bunu koysam alır oğlum ya. Oğlum almama ihtimali yok ki. Baksana. Yuh artık. Yok artık. Yok artık. Bitmedi bile. Bitmedi bile. Şaka mı? Şaka mı? beş saniye mi sürdü? Fiora götüne girsin baron. <laughs> Bunu yazmazsam olmazdı diyordu ya, ejder almıyorum falan filan diye. Ula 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 ula. Ula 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 ula. Erkek sen gelsene lan. Geldi. Erkekmiş beyler, öldük. <laughs> Keşke Zhonya alaydım. Allah belanı versin. Nereden geldin? Aha. Ben pusmam lazım gibi hissediyorum. Gel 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 şöyle gel. Şöyle gel moruk. Bombala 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 bombala. Olamaz olamaz olamaz. Ya bombalasana, düzgün bombala moruk. E atabilir miyim izninle? Bu da gitti. Çalma be. Çalmayın be. Ya penta gitti beyler. Nasıl çalıyor? Nasıl çalıyor? Evet arkadaşlar, kayın şey Heim Jungle böyle oluyor. Ben hoşuma gitti. Çıkarken videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Tam şu an sağdan dünkü videoya gidebilirsiniz. Yarın görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay.